Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper'le beraber Snapchat filtrelerini başka objelerin üzerinde deneyeceğiz. Yani yüzümüz hariç başka şeylerde deneyeceğiz. Vallahi bence komik şeyler çıkacak.
Bence de çok komik şeyler çıkacak.
Sen zaten kullanıyorsun.
Ben zaten kullanıyorum Snapchat. Bayağı filtrelerini de seviyorum. Ama özellikle şey hoşuma gidiyor benim. Böyle televizyon falan izlerken yapıyorum. İşte Kurtlar Vadisi izliyorum.
Ha.
<laughs> Adam böyle racon kesiyor ama köpek var dil çıkıyor falan.
Dil çıkıyor.
Çok komik oluyor. Şimdi bir de bunlara deneyelim.
Tamamdır.
Bakalım başka bir şey deneyebilirsek onları da deneriz.
Aynen. Arkadaş yılların Tony Montana'sı ya.
Abicim. Tony abi çok çok şekilsin ama gerçekten <laughs> taç yakıştı.
Havaili yaptın, harbiden de havaili yaptın yani.
Bak şurada köpek suratımızı zaten fix. Şunu yapalım.
<laughs> Çok iyi.
Ondan sonra bak bak. Şu tam bir kız filtresi.
Bak bu oldu. O gözlük oldu.
Gözlük evet hava katıyor yani.
Ya bu zaten tamam.
Bu oldu. Bu zaten okey.
Tarzına gitti.
Ha baba. Şu işte olay bu. Hatta bak bir de şuna deneyelim.
<laughs> Gez.
Bak bak bak.
Onun şapkası var zaten.
Aynen. İkisine geldi. <laughs> Ha, o bu çok iyi.
Ya bizim şu eski şaka ürünü vardı ya bir. Ona yapsana.
Bu zaten kendisi filtre ya. Bu zaten baksana Snapchat filtresi.
Evet kendisi sevdi. Doğru diyorsun.
Bak dur paraya geçelim mi?
Getir parayı.
Nerede? Lan. Yakıştı. Adama gözlük gitti. Oha.
<laughs> O gözleri zoomlayamadı.
O gözleri alamadı. Aha şimdi geldi.
Şimdi geldi.
<laughs> Parayı bulunca ben. <laughs>
<laughs>
Bu neymiş?
O başka bir şey.
Ha, bu başka. Oha. Adamın kafasına inek kondurduk.
Yalnız ama gerçekten enteresan ya. Yani surat seçmesi uygulama hani harbiden enteresanmış yani ya.
Evet güzel. Fırat bunlar okey. Bir de ben sana denemek istiyorum ya.
Allah kahretmesin.
Sana da ben çok yakışacağını düşünüyorum. <laughs> Duruşa bak ya. Şş, tam bir rapçisin şu an, ona göre davran.
Harbi mi?
Evet.
Yo, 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 yo. Çıkıta, çıka, çıka, çıkıta.
Tamam değiştiriyorum. Şimdi tam bir prensessin.
Tamam. Prenses mi?
Evet tam bir prensessin.
O beni prenses peri sanıyor.
<laughs> Makyaj kanalı sunuyorsun ama.
Ne yapsa... Merhaba arkadaşlar, bugün Tunus parasıyla bakkaldan <laughs> ezine peyniri alacağım. Bakalım bakkal bana peyniri verecek mi? Şimdi ne yaptın?
Şimdi gözlerin fıldır fıldır. Bir şey arıyorsun.
Ha bir şey arıyorum. Ne arıyorum? Parayı buldum zaten.
Para.
<laughs> Kanka parayı buldum.
<laughs> Tamam dur. Okey ya bitti. Filtreler.
<laughs> Gel gel.
<laughs>
Manken de yapalım, manken de. Bizim manken var ya.
Ha gel hadi bir de onu da deneyelim.
Manken. Baksana ya. <laughs> Oha.
Oo. Bir şey söyleyeceğim. Hani daha çok insana benziyor.
Baya.
<laughs>
Oğlum. Bir canlılık kattı bu manken harbiden.
Oo. Tam bir bak. Şu kıllarla <laughs> ters orantı tam bir prenses.
Yeni tarzı müthiş.
Evet. Gözlük. Bir şey söyleyeceğim.
Kanka bu okey ya. Yani oha.
Şey nerede? Heh, şu bizim cool gözlük.
Bir dakika, şapkayı bir getirsene bir.
Oha bir şey söyleyeceğim. Senden benden yakışıklı oldu ha.
Lan tabi zaten benden yakışıklı da. Getirsene bir şapkayı.
Hangisi şu şapka mı?
Ha, dursana be.
Oo.
Şş, kral.
Adam star kanki.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar yakışıklaştırıyor muydu ya? Oha. Dedim ve çıkan sonuca.
Adamın en çirkin hali bile benden yakışıklı oldu.
Ya öyle yani çok güzel filtreler var. Ben çok beğeniyorum.
Steve Jobs var.
Oo, Steve Jobs'a da mı yapalım?
Lütfen. Steve Jobs'a lütfen ya.
Dur hemen. Steve abim seni görmemişiz. Çok pardon. Ya Steve Jobs'a da ne bileyim. Rahmetli. O karizma oldu bu. Duruşa tam yakışır.
Oğlum bir dakika, şu YouTube yastığına bir yapsana, şuradaki adam seçecek mi? Çok zor bence.
Kesin seçer. Abi baksana çat diye.
Oha.
Çat diye seçti.
Oha.
Ama kafasına şey geldi burada.
Bayağı iyi.
<laughs> Bayağı iyi.
Bayağı iyi Alper. Ben yani uygulamanın bu kadar iyi çalıştığını bilmiyordum. Çünkü kullanmıyorum.
Yok bayağı iyi ya.
Vallahi bayağı eğlenceli şeyler çıkıyor. Siz de bu şekilde yapıp eğlenebilirsiniz arkadaşlar. O zaman orta ohayı verelim mi?
Aynen öyle. Verelim gitsin.
Güzel bir orta ohayı verdik gitti. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'dan bizim şirket sayfasını da lütfen takip edin. Mediacraft.tr. Orada spoilerlar var.
Spoilerlar var. Aynen bir sürü kamera arkaları var.
Kamera arkaları var. Orayı takip etmeyi unutmayın.
Kesinlikle takip edin.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.